Evet sevgili takipçilerim, benimle bir günde bugün Çamlıca Camisi'ne gidiyoruz. Hadi hep birlikte gidelim, oraları bir gezelim, görelim. Beni takip etmeye devam edin. Alt katta camdan böyle yerler var. İçleri herhalde konferans salonu için hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi. İçleri bomboş. Şöyle. Alt katta bir medeniyet müzesi var. Ama şu anda kapısı kapalı. Herhalde belirli günlerde açılıyor.
Saat 5 ya.
Evet, şimdi Çamlıca Camisi'ne giriş yapıyoruz. Buranın tarihi bir dokusu yok. Biliyorsunuz yeni yapıldı. Ben onu size değil, sadece caminin güzelliğini ve kendi gözümle gördüğüm manzarayı size göstermek istiyorum. Umarım memnun kalırsınız. Takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Hep birlikte gezmeye devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi çok şahane bir giriş kapısı yapmışlar. Ve giriş kapısı bizi içeri alırken karşımıza güzel bir şadırvan çıkıyor. Caminin diğer yerleri. Gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim deyip gezmeye başlayalım. Giriş sol tarafta Diyanet Vakfı'nın yayınları var. Resimler, çerçeveler. Doğal taş üzerine.
Seccadeler var. Kitap fuarı. Kitaplar var. Satlık Kur'an-ı Kerim'ler. Caminin bahçesi, avlusu daha doğrusu, bahçesi değil. Evet, Rabbim nasip ederse şimdi içeriden çekim yapacağım size. İkindi namazımızı da inşallah burada kılacağız. Beni takipte kalın. Rabbim yaptığımız, yapacağımız tüm duaların kabul olması diliyorum. Rabbim hepinizin ne muradı varsa versin. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte buradan caddede gidemiyorsun.
Burada kadınlar bölümüne çıkmak için yer yapmışlar. Oraya çıkalım.
Kaç kat yukarıya çıktım? Saymadım. Size yukarıdan aşağı göstereceğim. Birinci kat, ikinci kat. Biz üçüncü kattayız şu anda. Şimdi ben burada namazımı kılacağım. Bu arada eşim aşağıdan geziyor. En üst katta şuraya gelince burada asansörler var direkt aşağı inmek için. Merdivenler var. Şuradan da nereye gittik? Neresi çıkıyor bir bakalım. En üst kat. Burada girilmez yazan bir kapı var. Yetkili personel harici kimse giremezmiş. Burası zaten son kat.
Bak buranın ikisi farklı değil mi? Üst katın ikisi daha sade.
Şimdi kat kat aşağı iniyoruz.
İlerliyoruz.
En alt kata indik. Girdiğimiz kata.
Biz buradan çıkıyoruz.
Vermişsin ayakkabıları. Yaşıyorsun hayatını yani. Evet.
Ya hanımlar ne diyor anlat. Hanım bak. Arka dingili değil mi? Arka dingili değil mi? Arkanın arabası. Öyle değil miydi?
Evet.
Sen nerelisin?
Bu da yandaki kapılardan öbürü. Bu tarafta ormanlık alana doğru açılıyor galiba. Evet, burası daha çok dinlenme alanları.
Bio bio. Bio.
Salçalı sucuklu tost bazlama ekmeğiyle diyor. 37 lira.
Fiyat listesini gördük. Şimdi buradan çıkalım. Bir şeyler içmeye, ayakta bir şeyler atıştırmaya çıkalım. Şurada oturalım artık. Orada akşam ezanı okundu. Akşam namazını da burada kıldık. Bundan sonra çekimi ara verip bitireceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi.
وهو العلي العظيم ذو الجلال والكمال سبحان الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet, bir YouTube kanalıma Benimle Bir Günün çekiminin daha sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ben çok memnun kaldım. Çok güzel bir cami olmuş. Çok güzel bir çekim yaptığımı düşünüyorum. Umarım siz de takip ederken böyle düşünür ve altına yorumları yazarsınız. Çok duygulandım. Neden duygulandım bilmiyorum da hocaların okuması, ezan sesi böyle tüylerimi diken diken etti böyle. Umarım siz de gelirsiniz. Umarım siz de görürsünüz bu camiyi. Bir vlogun daha sonuna geliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve hiç olmazsa bir emoji koyarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.